Arkadaşlar senet incelemesi bölümünde şu anda ADESE, ADESE Gayrime-, Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Şimdi arkadaşlar ADESE bir altmış dört, bir altmış dört T L seviyesinden yapmış olduğu yukarı çıkış hareketini üç yirmi birde sonlandırdığını görüyoruz. üç yirmi bire kadar bir, e, güzel çıkış hareketi yapmıştı. Oradan gelen satış hareketleriyle, e, birlikte iki sıfır dört, iki sıfır dörtte bir ikili dip hareketi yaptığını görüyoruz. E, şimdi iki sıfır dörtten tekrar yirmi iki günlük hareketli ortalamaların üzerinde bir kapanış yaptığını görüyoruz ADESE Gayrimenkul. Arkadaşlar önümüzdeki günlerde kısa vadede A D S'de bir sıçrama hareketi bekliyorum. yirmi iki günlük hareketli ortalamanın üzerinde Cuma işlem gününü kapattığını görüyoruz. Zaten şu bölgede son on işlem günü, e, ADESE iki yirmi iki sıfır dört aralığında şu daire olarak çizdiğim bölgede bir sıkışma hareketi, yani ADESE artık düşmek istemiyor ve senetin iki yirmi iki sıfır dört aralığında sıkışıp yatay bobin hareketi yaptığını görüyoruz ve yirmi iki günlük hareketli ortalamaların üzerinde kapanış yapmayı başardı. Bundan sonra arkadaşlar A D S'de şöyle bir, e, yükseliş trendini tekrar başlatabiliriz. iki yetmiş beş T L ADESE al sinyali üretmiş. ADESE iki yetmiş beş hedefi ile al sinyali üretmiş. Herkese bol kazançlar dilerim. Videomuzu izleyen arkadaşlar beğen paylaş yapmayı unutmayalım. Hepinize bol kazançlar dilerim.